Aha. Şimdi bir daha gelmezse artık.
Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Biz İngiltere'ye taşınıyoruz. E, videonun açılışını şu anda yapmam gerçekten hiç hoş olmadı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse. Ee, havaalanına geldik. İstanbul Havaalanı'na geldik. Demir arkada. Demir'e görev bu verdim, bunu verdim. Arkadaşlar, <laughs> ben de inanamıyorum. Daha detaylı bir şekilde size anlatacağım. Mutlaka anlattığım bir video olacak ama arkadaşlar şu anda İngiltere'ye taşındığımızı izleyeceksiniz. Umarım keyifli bir vlog olur ve hadi başlayalım. Evet arkadaşlarım. Bu arada yani İngiltere üniversite için gidiyoruz ve Demir'le ben gidiyoruz sadece.
Annem de üniversiteye gelecek.
Ailecek değil. <laughs> Annem de, annem ve babam da üniversiteye gelecekti.
Hazırım.
<laughs>
Allah.
Arkadaşlar biz bir anda İngiltere'ye taşınmaya karar verdik de.
Bu bir günde oldu yani.
<laughs> Bir anda.
<laughs> Dün Ece İngiltere'ye gidelim dedi ve gidiyoruz.
Evet. <laughs> Bir anda İngiltere'ye taşınmaya karar verdik de öyle bir öyle bir şeydi yani.
Yani.
Ee, kusura bakmayın, haber veremedim çok. <laughs> Demoyu da çekeyim. Sonra beni çekmedin diyor. Şaka şaka. Hep çekiyorum ben onu. Oy. Evet. Hangileri benim olduğu belli oluyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar yanlışlıkla Demir'le match olmuşuz. Yani biraz ters match.
Ters match olmuş. Sıcak. Keşke üstümü giymeseydim mesela.
Evet, bavullarımızı verdik. Ben ilk defa küçük carry-on bag'imi de verdim. Which was a success.
Çevir hadi.
Which was a success.
Hadi çevir bunu.
Bu bir başarıydı.
Aferin.
<laughs> Şimdi de diğer bir kontrolden geçeceğiz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. on beş dakika falan kaldı.
Arkadaşlar biz İngiltere'deyiz. Geldik. Kendimi yine böyle tekrar Amerika'ya geliyor gibi hissediyorum ama asla bilmediğimiz bir yerdeyiz şu anda Demir'le ikimiz. <laughs> Ve yolumuzu bulacağız. İnşallah bakalım.
Bak, you're almost there diyor Uber.
You're almost there. <laughs> Eskişehir soğuğu gibi. In the scene.
London Gatwick.
Salak. <laughs> Çok iyi yaptın var ya. Evet arkadaşlar.
Giymişiz bu arada. Çok soğuk.
Bayağı soğuk. on beş derece şu anda da. Biz de ne yaptığımızı bilmiyoruz ki. Yani okları takip ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Kraliçe.
Evet arkadaşlar. Ha, mimlerden yapılmış.
Öyle mi? Mim mi diyor?
Evet.
Yok, bildiğin insanlar var. Ne mimi?
Hayır mim. Mimleri gördüm.
Bildiğin insanlar var.
O zaman bir tanesi mimdi. Dikkatimi çeken. Neyse arkadaşlar biz şu an yolumuzu bulmaya çalışıyoruz da biraz. Yani kaybolmadık. Sadece bir fazla büyük. Evet arkadaşlar bütün bavullarımızı aldık. Demircim yine sürüyor. Exit'e doğru gidiyoruz. Ay Uber'imiz geliyor.
Aslında dışarı göreceğiz ya, o yüzden kısa sürebilir.
Evet çok heyecanlıyım o yüzden. Arkadaşlar, arkadaşlar size dormumuzu göstermek için sabırsızlanıyorum.
Sen odama yeni.
Evet canlar. Biz Uber bekliyoruz ve gerçekten çok fena görünüyorum.
Uber bekliyoruz.
Yani öyle hissediyorum.
Yo, çok normal gözüküyorsun.
Ee, her zaman fena görünüyorum. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar biz geldik.
Çok açım.
<gasps> Driver, driver seat ne tarafta Demir?
Ha, ben o kırk saattir bakıyorum zaten. Sen yolları biliyoruz bir de.
Ben evet arkadaşlar çok heyecan. Hala ben çok heyecanlıyım bu arada. Her şey yaptık. Pasaport kontrolünden geçtik. Neyse. Ee, şimdi Uber'imizi bekliyoruz ve yurdumuza geçeceğiz. O da zaten bayağı heyecanlı. Sonra da evet, evet hazır yani onda bir şey yok.
O da zaten hazır yani. Orada da bir şey yok.
Sonra da şeye gideceğiz. Okula. <laughs> Bir duş falan.
Belki gidemeyebiliriz de saat iki buçuk çünkü.
Neyse biz bir ya gezeceğiz zaten, göreceksiniz, hep beraber yapıyoruz her şeyi. Biz Uber'imiz geldiğinde görüşmek üzere. Biz Uber'imiz geldiğinde görüşmek üzere.
Wayne. Wayne gelirse.
Wayne gelecekmiş.
Şey,
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Az kaldı herhalde ya. Bayağıdır konuşuyoruz yani. Güzel oldu sohbet muhabbet. Geldik arkadaşlar. Ee, check-in yapmayı bekliyoruz.
Çekim yapma, oteldeyiz sanki.
Ay ya hayır yani o öyle dedi. Ee, öyle. <laughs>
Ve hepsini farklı her işte her TikTok videosunda hepsini deniyor. O yüzden eee
Evet. Arkadaşlar biz böyle bir e, restorana geldik. En son hani bunu bulabildik.
Canned fish yemek istiyorum.
Ama yok, güzel bir restorana geldik bu arada. Pizza yiyeceğiz ama pizzalar aşırı iyi görünüyor.
Can değil ya, tin.
Gösteremiyorum şu anda. Ben kendim geldiğinde gösteririm zaten. Öyle. Utanıyorum fotoğraf şey video çekmeye.
Gelmedi ki bence.
Çok iyi duruyor. Aksanlara bitiyorum.
Hiçbir videosu yok ya şu an.
Aksanlar çok iyi. Evet canlarım, şimdi e, odamda hazırlanıyoruz. Odamın e, turunu da size çok yakında göstereceğim. Muhtemelen o bu videoda olmaz. Başka bir, bir, bir vlogda olur ama şimdi Demir'le okula gitmek için hazırlanıyoruz. Burayı ben makyaj masamı ilan ettim. Burası e, bilmiyorum, sanki iyi geldi. Zaten bir tane de şurada bir minik bir masam var. Orada da kahvaltı ederim gibi düşündüm şu tarafta. Burası makyaj masam ve çalışma masam. Sadece gerçekten şeye ihtiyacım var. Bir ayna almam gerekiyor. Bunun aynası büyük evet ama yine de böyle hani böyle masaüstü bir ayna almam gerekiyor. Onun dışında gayet güzel. Hatta Amazon'dan bile sipariş verebilirim. Aa doğru, Amazon diye bir şey var arkadaşlar. <laughs> Şu an bir anda şey oldum. Her şey yolunda, gayet güzel. Ee, şimdi de işte okula doğru Demir'le yola çıkacağız. Bakalım okulumuz nasılmış. Çok heyecanlıyım. Okul turuna gidiyoruz. Benim de aynı zamanda bu hafta Welcome Week olduğu için bir şey, bir böyle bir, bir, bir e, buluşma gibi bir şey var. Galiba ona gideceğim. Tam emin değilim. Bakalım. E, makyajımı yapıp kendimi güzelleştirdikten sonra çıkabiliriz. Ama gerçekten hava soğuk. Hava soğuk yani. Olsun ama birazcık da soğuk. Ondan sonra işte yavaş yavaş alışırım inşallah. <laughs> Bir tek bu havanın beni böyle bir tık bozacağına yani emindim. Ama yapacak bir şey yok. Bozulmak yok. Yağmur böyle hani inanılmaz fazla yağ yağmadığı sürece gayet okey.
Ama sabah erken kalkacaktım, dedim ki ben kesin uyu şey yapamam bu odada. Kesin uyanamam ben bu odada dedim ve gerçekten eğer perdemi birazcık aralamasaydım mışıl mışıl uyuyordum. Ama alarmımdan önce kalktım. O çok güzel oldu. Demir on birde hazırlan demişti. Ben daha makyajımın yarısındayım. O yüzden hızlandırıyorum ve çıkıyoruz. Otobüsteyiz. Ee, ve şimdi de ev için, yani o yurtlar için alışveriş yapmaya gideceğiz. Öyle. İkinci günden herkese selam arkadaşlar. Biz markete iniyoruz. Hemen yani yurdumuzun yanında hemen market var. O yüzden çok şanslıyız. Şimdi böyle bir şey giydim ve çıkıyoruz dışarı. O kadar fazla eksiğimiz var ki neyse. Aldi'ye gidelim. Hiçbir şey değişmedi aslında hayatımda. Hala ben Amerika'dayım. <laughs> Evet. Demir'le ufak market alışverişimiz. <clears throat> Buranın Aldi'si çok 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 farklı bizimkinden. Ama her şeyi bulabiliyoruz yani.
Clemson'a gitmek isterdim.
Evet arkadaşlar, biz bugün e, dışarı çıkıyoruz. Okulun bir eventi var. Oraya doğru gidiyoruz. Daha doğrusu bir bara gidiyoruz. E, ve okul hayatımızda ilk defa Demir'le e, legal olarak bara gideceğiz. E, çünkü Clemson'da biliyorsunuz ki yirmi birdi ve hiçbir zaman bara girmedik. Öyle. Çok güzel. E, bugün bugün salı ve inşallah dolu olur. Dolu olacağını düşünüyoruz ama bakalım. Fitim, fitim çok iyi, manyak iyi. E, kendimi çok iyi hissediyorum. Öyle.
Vay be.
Vay be. Evet arkadaşlarım, yine Ece'nin e, bitirmediği bir video ile karşınızdaydık. Ama e, şu anda İngiltere'de bir haftamızı doldurduk ve gerçekten her şey inanılmaz güzel gidiyor. Maşallah nazar değmesin gerçekten.
Ee, her şey çok güzel gidiyor. Umarım bu videoyu çok severek izlemişsinizdir. Evet biliyorum e, kısa olmuş olabilir ama zaten hani bir anda karar verdiğim bir vlog olduğu için bu kadar çıktı. E, şimdi e, dışarı çıkacağız. Bir cuma akşamı muhtemelen bugünü vlogluyor olacağım. E, cuma cumartesi. Sizi inanılmaz çok seviyorum ve çok özledim. Gerçekten çok özledim biliyorum. E, yani biliyorum, hatamı biliyorum. Sizi çok seviyorum ve kocaman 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 öpüyorum. Çok yakında canlı yayın vesaire de yapacağım zaten. TikTok'tan özellikle TikTok ve Instagram hesaplarımı buraya bırakıyorum. Lütfen oradan beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Muah.